Bugün sessiz gücüyle iz bırakan bir ismi anlatıyoruz. Evet, o isim Tuğçe. Görünüşte çok zarif ama içinde bir dağ gibi güçlü, sözleri az ama etkisi uzun süren bir kişiliği ifade eder. Tuğçe ismi Türkçe kökenli bir kadın ismidir. Tuğ kelimesi eski Türklerde hakanların ve komutanların güç ve kudret sembolü olan sorguçlu asa anlamına gelir. Ç ekiyle küçültme ve sevgi anlamı katılarak zarif güç veya küçük ama etkili lider anlamı taşır. Tuğçe ismini taşıyanlar genellikle kendine güvenen ama bu gücü nazikçe yansıtan insanlardır. Sessiz ama etkileyici bir duruşları vardır. Hayatında netlik ister, ne istediğini bilir ve gereğini yapar. Dürüstlüğü ve içtenliğiyle güven verir. Sevdiklerine karşı koruyucu ve özverilidir. Onların mutluluğu için mücadele eder. Fedakarlık ve sadakat karakterinin temelidir. Görselliğe önem verir. Bulunduğu ortamda güzelliği ve düzeni arar. İçsel zarafeti dışına da yansır. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşına göndermeyi unutma.